E, önemli. Devam edelim Bahçelievler'le. Ee, Sayın Hakan Bahadır bu pazar e, seçim olsa yüzde otuz oranında oy verim diyenler, kesinlikle oy vermem diyenler yüzde yirmi, kararsızlar yüzde sekiz, rakiplerine göre oy verme davranışım değişir diyenler yüzde on iki.
Bur, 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 tabii bur, burada biraz daha rakiplerine göre oy verme davranışı değişebilir.
Burada biraz daha yüksek gibi sanki.
Yani burası çok garantili gibi durmuyor. Yani rakiplerinin durumuna bağlı olarak. Bakın burada da rakip meselesi şöyle. Şimdi bir tane rakibiniz, yani bir blok rakibiniz olursa sizin oy oranınızın ellinin üstüne çıkması gerekiyor. Ama dört tane parti olursa, yıllar önce Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'da belediye başkanı olduğunda yüzde yirmi yedilerde falan bir oy almıştı. Çünkü dört tane önemli aktör vardı o, o seçimde. Dolayısıyla rakipleriniz birden fazla olduğunda sizin farklı parti tabanlarından da oy alabilen bir duruş ortaya koymanız gerekiyor. Bundan dolayı önemli.
Peki, e, bir sonraki